Çok değerli arkadaşlarım, İbrani Tarihi adlı kitabın tanıtımına devam ediyorum ikinci bölümden. Yosef ve kardeşlerinin hayatı. Yakov bütün oğullar arasında en küçükleri ve en bilgilisi olduğu için Yosef'i çok severdi. Sevgisini göstermek için ona ipekten bir gömlek yapmıştı. Yakov'un Yosef'e olan bu aşırı sevgisi kardeşlerinin kıskanmasına yol açtı. Yosef'in görmüş olduğu iki rüyayı kardeşlerine anlatması bu kıskançlığı daha çok kuvvetlendirdi. Onlar rüyalardan Yosef'in günün birinde çok büyük bir adam olacağını, hatta kardeşlerinin bile onun önünde eğileceği anlamını çıkardılar. Yakov'un oğulları Yusuf'u İsmailitlere esir olarak satarlar adlı fotoğrafa bakınız değerli arkadaşlar. Bir gün Yosef'in kardeşleri sürüleriyle birlikte Şehem şehrine gittiler. Aradan birkaç gün geçmesine rağmen dönmediklerini gören Yakov meraklandı ve Yusuf'u onları aramaya yolladı. Yosef onları <clears throat> Dotan'da buldu. Üstünde ipek gömleği ile Yosef'in karşıdan geldiğini gören kardeşlerinin kıskançlıkları arttı ve onu öldürmeyi düşündüler. Fakat Reuben ve Yehuda, onu öldürmemeliyiz zira kan dökmek büyük bir günahtır dediler. Yemeğe oturduklarında karşıdan gelmekte olan bir bedevi, biz bunlara göçebe Arapları diyoruz, kervanı gördüler ve Yosef'i onlara sattılar. Giydiği ipek gömleği de bir hayvanın kanına batırarak babalarına götürdüler. Yakov oğlunun gömleğini tanıdı. Büyük bir üzüntüyle kapılarak ağlamaya başladı ve ah, muhakkak yırtıcı bir hayvan sevgili oğlumu parçaladı diye feryat etti. Yosef'in, biz bunu biliyoruz, Yusuf, Mısır'daki hayatı. Mısırlı kervanı Yosef'i Mısır'da Firavun'un büyük generallerinden biri olan Potivar'a köle olarak sattılar. Yusuf çok akıllı ve bilgili olduğundan kısa zamanda efendisinin sevgisini kazandı. Öyle ki evin bütün idaresi ona verildi. Fakat Potivar'ın karısı çevirdiği çeşitli entrikalarla Yosef'e iftira attı ve onun hapse atılmasına sebep oldu. Yosef hapiste de kendisini sevdirmeye muvaffak oldu. Hapishanenin idaresi de onu oranın şefi yaptı.
Suçlular arasında iki büyük devlet adamı da vardı. Bunlardan biri Firavun'un şarapçısı, diğeri ise yemek işleriyle uğraşan idi. Bir sabah bu iki adamın çok üzgün olduğunu gören Yusuf onları niye böyle olduklarını sordu. Verdikleri cevapta ikisinin de birer rüya görmüş olduklarını fakat onu anlayamadıklarını söylediler. "Lütfen anlatın ne gördünüz?" diye sordu Yusuf. O zaman şarapçıbaşı anlatmaya başladı. Ben rüyamda kendimi elimde üç dallı bir üzüm salkımı tutarken gördüm. Dallar birdenbire üzüm doldular ve ben üzümlerden sıktığım şarabı Firavun'un bardağına doldurarak kendisine verdim. Bunları işiten Yusuf şunları söyledi. Üç dal üç günü ifade etmektedir. 3 gün zarfında Firavun seni buradan çıkartacak ve seni tekrar eski vazifene getirecek. Yalnız buradan çıktıktan sonra beni unutma. Çünkü beni günahsız olarak buraya koydular. Beni buradan kurtar. Sonra da yemek işlerinden mesul olan anlatmaya başladı. Ben ise rüyamda 3 sepet ekmek gördüm. Başımda ise çeşitli yemekler vardı ve kuşlar bunlardan yiyordu. Yusuf ona şu cevabı verdi. 3 sepet 3 günü ifade eder. 3 güne kadar Firavun seni idam ettirecek ve kuşlar da etini yiyecekler. Bütün olaylar Yusuf'un anlattığı şekilde cereyan etti. Mısır kralı Paro'nun yani Firavun'un rüyaları. Mısır kralı Paro bir gecede iki rüya gördü. Ertesi gün memleketin bütün bilginlerini ve falcılarını çağırarak onlara rüyalarında gördüklerini anlattı. Ancak hiç kimse bir izahta bulunamadı. Paro'nun şarapçı başısı o anda Yusuf'u hatırladı ve krala şöyle dedi. Sayın kralım, hapisteyken benimle beraber bir Musevi genç vardı. O bana bir rüyamı tefsir etti ve her şey onun anlattığı gibi oldu. Kral vakit kaybetmeden Yusuf'un önüne getirilmesini emretti. Yusuf'u hapisten çıkartarak giydirdiler ve kralın önüne çıkardılar. Paro ona iki rüyayı anlattıktan sonra Yusuf şunları söyledi. Allah'ın yardımı ile size rüyaları tefsir edeceğim. Görmüş olduğunuz 7 şişman inek ve 7 şişman başak memlekete 7 sene bolluğun geleceğini, 7 tane zayıf inek ile 7 tane ince başağın şişmanları yutması ise bu 7 seneden sonra 7 sene kıtlık olacağını ifade eder. Bana sorarsanız da daha sonraları kıtlıktan zarar görmemek için 7 sene bolluk zamanında buğdayları depo etmek lazımdır.
Yusuf'un yapmış olduğu bu tefsirler Paro'nun çok hoşuna gitti ve onu genel idareci olarak tayin etti. Aynı zamanda parmağından yüzüğünü çıkararak Yusuf'un parmağına taktı. Onu kendi arabasına bindirdi ve bütün şehirden gezdirterek herkesin ona hürmet etmesini emretti. Bundan sonra Yusuf bütün Mısır'ın idarecisi oldu. O Mısır'da On şehrinin dini lideri olan Potifera'nın kızı Asenat ile evlendi ve Menaşe ile Efraim adlı iki çocuğu oldu. Yusuf ve kardeşleri. Yusuf 7 sene bolluk zamanında büyük bir miktarda buğday depo ettirdi. Bolluk senelerinden sonra büyük bir kıtlık başladı. Fakat vaktiyle depo edilen buğday sayesinde halk sıkıntıdan kurtuldu. Bu sıralarda Kenan topraklarında da büyük bir kıtlık vardı. Mısır'da buğday satıldığını öğrenen Yakov oğullarına, "Yaşayabilmemiz için Mısır'a gidip buğday satın almanız gerek" dedi. Babasının yanında kalan Bünyamin hariç Yakov'un bütün oğulları Mısır'a geldiler. Yosef onları ilk bakışta tanıdı. Fakat onlar kardeşlerini tanıyamadılar. Yusuf onlara çok ağır bir lisanla konuştu ve onları casuslukla itham etti. Yakov'un oğulları asla casusluk gibi kötü bir niyetleri olmadığını, fakat sadece buğday almaya geldiklerini anlatmaya çalıştılar. Ancak Yusuf'un soruları karşısında 12 kardeş olduklarını ve babaları ile küçük kardeşlerini Kenan'da kaldıklarını söylemeye mecbur oldular. Buna karşılık Yosef, "Ancak küçük kardeşinizi getirdiğiniz zaman sözlerinize inanabilirim. Geri dönene kadar aranızdan biri rehin olarak bende kalacak. Diğerleri satın aldığınız buğdayı alıp gidebilirsiniz" dedi. Yusuf'un kardeşleri istemeye istemeye Şimon'u rehin bırakarak Kenan'a döndüler. Çuvalları açtıklarında büyük bir hayrete düştüler. Buğday için vermiş oldukları paranın içlerinde olduğunu fark ettiler. Mısır'da oğullarının başından geçenleri öğrenen Yakev çok üzüldü. Yusuf kendini kardeşlerine tanıtır. Aldıkları buğday bittiği zaman Yakup'un oğulları tekrar Mısır'a gitmeye karar verdiler. Yakop Bünyamin'i götürmemeleri için çok ısrar etti. Fakat hepsi boşunaydı. Çünkü kıtlık dayanılır gibi değildi. Yahuda Bünyamin'i sağ salim getireceğine dair babasına garanti verdi. Böylece İsrailoğulları Mısır'a vardılar ve Yosef'in huzuruna çıktılar. Yusuf Bünyamin'i gördüğü zaman şunları söyledi. "Bana bahsetmiş olduğunuz küçük kardeşiniz bu mu? Tanrı'nın huzurunda mukaddes olsun." İsrailoğulları Yusuf'un evinde yemeğe davet edildiler ve kendilerine yapılan muameleden çok memnun kaldılar. Ertesi günde Kenan'a doğru yola çıktılar. Yusuf hizmetkarlarına kardeşlerinin buğday için vermiş oldukları parayı ve Kendi şarap bardağını Bünyamin'in çuvalına koymalarını emretti. Yakov'un oğulları şehirden henüz uzaklaşmışlardı ki Yusuf'un adamları onları durdurtarak Yusuf'un bardağını çalmakla itham ettiler. Aramaların sonunda bardağı Bünyamin'in çuvalında buldular ve hemen onları Mısır'a götürdüler. Yusuf onlara sert konuşarak Bünyamin'in derhal hapsedileceğini bildirdi. Bunun üzerine Yahuda Yusuf'a yaklaşarak Bünyamin'in yerine kendisini hapsetmesi, zira babaların onu çok sevdiğini söyledi. Bu sözler üzerine Yusuf daha fazla dayanamadı ve gözyaşları arasında şunları söyledi. Ben Mısırlara satmış olduğunuz kardeşiniz Yasef'im, Yusuf'um. Beni köle olarak sattığınıza üzülmeyin. Esasında beni buraya yollayan, bu kötü açlık günlerinde size yardım etmemi isteyen Ulu Tanrı'dır. Yaklaşın, sizi kucaklayayım. Babam nasıl? Derhal Kenan'a giderek Yusuf'un sağ olduğunu ve beni bütün Mısır'ın idaresi bulunduğumuzu ona bildiriniz. Buraya gelsin ve kıtlık senelerini burada refah içinde geçirsin. Bu arada Paro dahi Yakov'un bütün ailesini Mısır'a getirmek için Kenan'a arabalar yolladı. Yakov'un son yıllarını Mısır'da geçirir. Yakov'un oğulları Kenan'a vardıklarında babalarına Yasef'in sağ olduğunu ve bütün Mısır'ın idaresi mevkiinde bulunduğunu söylediler. Aynı zamanda Yusuf'un yollamış olduğu arabaları ve hediyeleri gösterdiler. Bu haberi işiten Yakov'un sevinci çok büyük oldu ve kendi kendine şöyle düşündü. Oğlum sağ olduğuna göre gidip ölmeden evvel onu bir daha göreyim. İşte bundan sonra Yakov'un bütün ailesi Mısır'a hareket etti. Yolda Yakov Berşev'de konaklayarak Allah'a kurban kesti. Allah Yakov'u çağırarak ona, Mısır'a gitmekten çekinme, orada senden büyük bir millet yapacağım dedi. Yahuda babasının gelişini haber vermek için daha önce hareket etti. Yusuf babasını karşılamaya çıktı. Sarılıp öpüştükten sonra Yakov, seni gördüm artık rahat ölebilirim dedi. Paro'nun izniyle İsrail oğulları oldukça verimli ve sürüleri otlatmaya müsait olan Goşen topraklarına yerleştiler. Mısırlar çobanlardan nefret ettikleri için İbraniler onlarla aynı yerde oturmadılar. Yakov Mısır'a geldiğinde 130 yaşındaydı. Orada 17 sene daha yaşadı ve 147 yaşında iken öldü. Ölmeden evvel Yusuf'u çağırarak kendisini Mezarat Ahmet Pera'ya atalarının yanına gömmelerini vasiyet etti. O Yusuf'un oğulları Menaşe ve Efraim dahil bütün oğullarına takdis etti. Yakov öldükten sonra Mısırlı doktorlar Yakov'u mumyaladılar. Çünkü o zamanlarda Mısırlı kralları mumyalamak adetti. Oğulları Yakov'u Kenan'a götürerek Meraat ama Pera atalarının yanına gömdüler ve Mısır'a döndüler. Yakup'un ölümünden sonra oğulları Yusuf'un kendilerinden intikam almasından korktular. Bunu gören Yusuf çok üzüldü ve onlara şunları söyledi. Korkmayın, Tanrı sizin kötü düşüncelerinizi iyiye çevirdi. Ben daima sizin samimi kardeşiniz olacağım. Yusuf 110 yaşında iken öldü. Ölmeden evvel kardeşlerini çağırdı ve atalarının topraklarına dönecekleri zaman kendi kemiklerini ve beraberinde götürmelerini rica etti. Yusuf'u da mumyaladılar ve Mısır'daki bir mezara koydular. Mısır köleliği. Yusuf'un kardeşlerinin ve bütün neslin ölümünden sonra İsrailoğulları Mısır'da çoğaldılar. Bütün bilim dallarında ilerlediler. Çeşitli işlerde ve ziraatte başarılı oldular. Zamanla İsrailoğulları bulundukları memleketin havasına uyarak atalarının yolunu unuttular. Mısırların adetlerini taklit ettiler ve putlara taptılar. Musevilerin Mısır'daki başarısı tahta henüz yeni geçmiş olan kralı korkuttu. O İsrailoğullarının bütün varını yoğunu almayı ve onlardan birer köle olarak faydalanmaya karar verdi. Onları yeni şehirlerin inşasında çalıştırdı ve onlara çok kötü davrandı. Mısır kralı onları sıktıkça İsrailoğullarının nüfusu daha fazla artıyordu. Bunun üzerine Paro, İbrani ebelere doğacak bütün erkek çocuklarının öldürülmelerini emretti. Fakat ebeler bu karara itaat etmediler. Bu şekilde İsrailoğulları ile başa çıkamayacaklarını anlayan Paro, Mısırlara doğacak bütün Musevi erkek çocuklarını nehire atmalarını emretti. Moşe'nin doğuşu. Miryam uzaktan kardeşinin sonunun ne olacağını takip ediyor diye bir gravür resim var çok çok değerli arkadaşlarım. Paro'nun Musevilerden doğacak bütün erkek çocuklarının nehire atılmasını emretmiş olduğu sıralarda Levi kabilesinden Amram'ın bir oğlu oldu. Annesi Yuhavet onu Paro'nun askerlerinden ancak 3 ay saklayabildi. Sonunda olayın işitileceğinden korkarak etrafını su geçirmesin diye katranla sıvadığı bir sepet içinde çocuğunu Nil nehrine bıraktı. Bebeğin ablası Miryam ise bütün bir merakla sepeti kıyıdan takip ediyordu. Her günkü gibi yıkanmak için nehire inen Paro'nun kızı suyun üstünde yüzmekte olan ufak sepeti fark etti ve nedimesine onu alıp getirmesini emretti. Prenses sepetin içinde ağlamakta olan güzel bebeği görünce ona acıdı ve onun bir Musevi çocuğu olduğunu anlamasına rağmen hiçbir kötülük yapmadı. Bunun üzerine Miryam cesaretle prensesin yanına yaklaştı ve ona bir süt anne isteyip istemediğini sordu.
Prensesin bu teklifi kabul etmesi üzerine derhal annesini çağırdı. Yovet'in bütün masrafları prenses tarafından karşılandı. Fakat hiçbir zaman bebeğin hakiki annesi olduğunu bilmedi. Çocuk sütten kesildikten sonra Paro'nun kızının yanına getirildi. Prenses onu kendi çocuğu gibi büyüttü ve ona Moşe adını verdi. Moşe'nin küçüklüğü. Moşe Paro'nun sarayında büyüdü. Bir rivayete göre Moşe 3 yaşındayken Paro'nun tacını çıkararak kendi başına koydu. Bu olay üzerine sarayda bulunan bilginler Paro'ya bu çocuk büyüyünce seni tahtından indirecek dediler. Olayı tartışmak için bir toplantı yaptılar. Bilginlerden biri Moşe'nin yaptıkları çocukluktur ve kötü bir niyeti yoktur dedi. Bir diğeri ise ortaya kor dolu bir tabak ile kralın tacının konmasını istedi. Eğer çocuk tekrar tacı alırsa bunu bilerek yaptığı anlaşılacak ve onu öldürecek yok. Eğer korları alırsa yaptıklarının çocukluktan ileri geldiği meydana çıkacaktı. Orada bulunanlar ikinci fikri daha çok beğenerek ona göre hareket ettiler. Ancak bu kez de Moşe korları aldı. Böylece Paro, Moşe'nin bütün yaptıklarının çocukluk olduğuna kanaat getirdi. Moşe'nin gençliği. Moşe büyüdüğü zaman arada bir çalışma yerlerine kardeşlerini görmeye ve teselli etmeye giderdi. O Mısırlıların kardeşlerine yaptıkları eziyeti ve işkenceleri görmekten büyük bir üzüntü duyuyordu. Bir gün bir Mısırlı'nın kardeşlerinden birini feci şekilde dövdüğünü görünce bu kötü olaya seyirci kalamadı. Sabrı taştı ve kardeşini müdafaa etmek istedi. Kavga sonunda Mısırlı öldü. Fakat bu haber derhal yayıldı ve Paro onu öldürmek için aratmaya başladı. Bunun üzerine Moşe Mısır'ı terk edip Midyan şehrine kaçmaya mecbur oldu. Moşe Yitro'nun yanında çobanlık yapar. Moşe Midyan'ın vardığında istirahat etmek için bir çeşmenin yanına oturdu. Bu sırada çeşmeden su doldurmaya gelen Midyan'ın dini lideri Yitro'nun kızlarını orada bulunan çobanlar rahatsız etmeye başladılar. Moşe kızları bu kötü adamların elinden kurtardı. Ancak o zaman kızlar rahatça sürülerine su verebildiler. Yitro, Moşe'yi evine davet etti ve kızlarına yardım ettiği için ona teşekkür etti. Moşe, Yitro'nun kızlarından biri olan Sipora ile evlendi ve ondan Geraşom ile Eliezer adlı iki çocuğu oldu.
Moşe, kralın sarayında prensler gibi büyümesine rağmen Yitro'nun yanında çoban olmaktan çekinmedi. Bir gün Moşe sürüsünü çölden geçirirken kardeşlerini hatırladı ve kendi kendine Avram, Yitzhak ve Yakov'un torunlarının esareti ebediyen mi sürecek diye sordu. İşte tam o sırada Horev Dağı'nda bulunmakta idi. Birdenbire bir mucize gördü. Küçük bir çalılık ateşler içinde yanıyor fakat hiç bitmiyordu. O anda çalılığın içinden yükselen bir ses ona şunları söyledi. Moşe, Moşe, ben Avram, Yitzhak ve Yakov'un Allah'ıyım. Milletimin Mısır'da çektiği eziyeti gördüm. Şimdi sen Mısır'a gidip Paro'ya İsrailoğullarını serbest bırakmasını söyleyeceksin. Gravür değerli arkadaşlarım. Çok alçak gönüllü olan Moşe önce reddetti fakat sonunda Tanrı'nın buyruğunu yerine getirip kardeşlerini dönmeye karar verdi. Moşe karısını ve iki çocuğunu alarak Mısır'a gitti ve orada kardeşi Akron ile buluşarak Tanrı'nın kendisine vermiş olduğu vazifeyi anlattı. Moşe ve Aaron bütün İsrailoğullarını topladılar ve Allah'ın onlara acıyarak yakın bir zamanda kölelikten kurtaracağına dair olanları ikna ettiler. Moşe Paro'nun karşısında ve Mısırlılara verilen 10 ceza nedir? Moşe ve Aaron Paro'nun huzuruna çıkarak Tanrı'nın Musevileri serbest bırakmasını emrettiğini söylediler. Paro bu emri katiyetle reddetti ve aksine İsrailoğullarına yaptığı eziyeti arttırdı. İşte bundan sonra Tanrı Mısırlılar için 10 bela ile cezalandırdı. Bu belalar sırasıyla şunlardır. 1. Sular kan oldular. 2. Nehirden çıkan kurbağalar bütün memleketi istila ettiler. 3. Mısır'daki bütün insan ve hayvanlar bitkilerle doldular. 4. Yırtıcı hayvanlar şehri kuşattılar. 5. Bulaşıcı hastalıklar yüzünden hemen hemen bütün hayvanlar öldüler. 6. Mısırların vücutları yaralarla doldu. 7. Bütün ekin ve ağaçları mahveden bir dolu yağdı. 8. Bulut halinde gökten gelen çekirgeler arta kalan bitkileri mahvettiler. 9. 3 gün ve 3 gece karanlık oldu. Sonda 10. Mısır'da bütün ilk doğmuş olanlar, yani behorlar diyoruz biz bunlara, öldüler. Ölenlerin arasında Paro'nun oğlu da vardı. Ancak bütün bu belalardan sonra Paro İsrailoğullarını serbest bırakmaya karar verdi. Çok değerli arkadaşlarım, bir sonraki paylaşımda 3. bölümde Mısır'dan nasıl ayrıldılar, çıktılar onu anlatacağım. Görüşmek üzere çok çok değerli arkadaşlarım, lütfen takipte kalınız.